Geldik. Bağdat Caddesi'ndeyiz. Bağdat Caddesi'nde Vosvoslara denk geldik. Vosvoslarla birlikte Bağdat Caddesi'nde kutlamalara devam ediyoruz. Lay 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 lay. Sevmek, öpebilmek, senle ağlayıp gülmek. Lay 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 lay. Vosvoslarla birlikte devam ediyoruz kutlamalara. Evet, kutlamalara devam. Evet beyler bayanlar. Vosvosların kutlamasını sizlere bir kez daha şöyle gösterebiliriz. Vosvoslarımız geliyor. Şu şekilde göstereceğim sizlere Vosvosları. Hep birlikte izleyebiliyoruz. Ve bunlarla birlikte devam ediyoruz. Vosvoslarla devam şimdilik. Sonra dostlarımızla devam. Evet. Evet arkadaşlar, Vosvosları izledik. Şimdi asıl kendi grubumuza gidiyoruz. Asıl grubumuz geliyor. Suadiye Oteli.
Ay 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 ay. Motorcularla kutlamaya gideceğiz. Hadi bakalım gençler. Yeni gelenler canlı yayını beğenip kanalımıza destekte bulunabilirler. on dokuz Mayıs kutlamalarını Bağdat Caddesi'nde gerçekleştiriyoruz. Az önce az önce bir grup gitti dostlar. Şimdi motorcu arkadaşların yanına geldik. İyi günler. Bu Suadiye Otel'in önünde toplanacaktık ama ne tarafta kalıyor? Bir sonraki ışıklarda. Solda. Tamamdır, teşekkürler. Evet, aşağıda bir sonraki ışıklarda sol aşağı. Duyduğumuz üzere. Abi. Abi şu benzin kapağını kapatıyorum ha. Adamın benzin kapağını da kapattık. Yapacak bir şey yok. Arabalara yardım edelim. Düt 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 düt. Hadi bakalım gençler, devam ki. Bir sonraki ışıklardan sol yapıyorsun dedi, aşağı dedi. Bakalım millet orada zaten bekliyor. E biz de motorcular olarak hep birlikte duralım, bekleyelim. Hep beraber, hep beraber, hep beraber. Motorcu dostlarımız burada. Evet, şimdi sizlerle birlikte gelmiş bulunmaktayız dostlar. Devam edebiliriz. Motorcu dostlarımızla birlikte toplanmış bulunmaktayız. Hep birlikte güzel bir etkinlik yapacağız. Edirne Kapı Şehitliği'ne gideceğiz. Bağdat Caddesi'nden yola çıkarak hep beraber inşallah. Polis kortejimiz de var. Sağ olsunlar. Şimdi birazdan Vosvoslar gelecek. Tekrardan Vosvosları göreceğiz hep birlikte. Vosvosları görmeden önce atamız Mustafa Kemal Atatürk'ümüz burada.
Motorcularla birlikte hep birlikte devam edeceğiz. Bağdat Caddesi'ndeyiz. Suadiye Otel'in önünden devam edeceğiz. Sayımız her geçen dakika artıyor. Saat on iki olduğunda buradan yola çıkacağız dostlar. Hep birlikte buradayız. Beraberiz. Türkiye Motosiklet Platformu Derneği'nin gerçekleştirmiş olduğu on dokuz Mayıs Ulusal Egemenlik ve hayır, Gençlik ve Spor Bayramımızı kutlamak adı altında hep birlikte sürüş yapacağız. Burada dediğim gibi her geçen dakika gelen insanların sayısı artıyor ve biraz sonra ışıklardan Vosvoslar gelecek. Vosvoslarla birlikte sürüşümüze devam edeceğiz. Olması gereken de bu. Hep birlikte güzeliz. Hep birlikte iyiyiz. Evet, şimdi sizleri Vosvoslarla birlikte bırakıyoruz. Vosvoslu dostlarımız geliyorlar. Gidiyoruz. Lay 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 lay. Yeni gelenler canlı yayını beğenip kanalımıza abone olabilirler dostlar. Geçmiş olsun diliyoruz. Burada sizlerle birlikte hep beraber sürüşümüze devam edeceğiz. Bir grup ilerledi, bir grup ilerledi gitti. Devam ediyoruz. Buyurun. Hep birlikte sürüşümüze birazdan başlayacağız söylemiş olduğumuz üzere. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Devam. Yeni gelenler canlı yayını beğenip kanalımıza abone olabilirler dostlar. on dokuz Mayıs kutlamalarımız iki bin yirmi beş yılından sizlerle birlikte. Dost dostlarımız gidiyor. Dostlarla birlikte arkalarından biz de bir beş on dakika sonra ilerleyeceğiz. Hep birlikte çok güzeliz.
Bizlere bu bayramı armağan eden Mustafa Kemal Atatürk'e teşekkürlerimizi iletiyoruz. Hep beraber çok güzeliz dostlar. Araya yeni Vosvoslar da katılmış tabii ki de. Eskilerin yanı sıra yeniler de var. Görüldüğü üzere hep beraber güzeliz. Şuradan abimizden suyumuzu alalım. Bir tane su alabilir miyim abi? Güzel. Sağ olasın abi.
Soralım bakalım. Başkanlara sordunuz mu? Yok.
Evet, devam ediyoruz. Canlı yayına kaldığımız yerden biz tekrardan söylemiş olduğumuz üzere toplandık. Buralardayız sizlerle birlikte. Canlı yayınımız on bir dakikadır sürüyor sizlerle birlikte dostlar. Birazdan motora bineceğiz. Motora bindiğimizde burası Bağdat Caddesi dostum Batuhan. Hoş geldin. Gamer Kayra sen de hoş geldin. Taner Kılıç sen de hoş geldin. Herkes hoş geldi grubumuza, kanalımıza diyelim. Bağdat Caddesi'ndeyiz sizlerle birlikte. Buradan yola çıkacağız ve Edirne Kapı Şehitliği'ne gideceğiz. Motorlarımız burada çok güzel. Hep birlikte beş dakika sonra yanılmıyorsam bir beş on dakikaya kadar yola çıkmış olacağız. Yolda da giderken canlı yayınımız devam edecek. Güzergah olarak nereden gideceğiz bilmiyorum ama grup Türkiye Motosiklet Platformu Türkiye Motosiklet Platformu ile birlikte bayraklarını kapan gelen tüm motorcular bu sürüşe dahil olacaklar. Herkes burada. Bir taraf burada, bir taraf burada. Motorlarımız buraya doğru uzanıyor, gidiyor. Sizlere onları da gösterelim. Bu tarafta da aynı şekilde var motorlarımız. Gösterdiğimiz üzere yolumuza devam ediyoruz.
Plaj yolu sokağındayız. Bağdat Caddesi'nde arkadaşlar. Hep birlikte, hep beraber burada abilerimizle, kardeşlerimizle birlikte sürüşü gerçekleştireceğiz. Benim motorum Kymco Downtown iki yüz elli. Birazdan göstereyim. Aa bak şurada. Şu görmüş olduğunuz motor da aynı benim motorum gibi. Kymco Downtown iki yüz elli. Bunun siyahı yalnız benimkisi. Bunun siyah olmakta ve bir üst modeli. Buna göre süper sport motorlarımız, racinglerimiz, crosslarımız ve burada bizi karşılayan bir ayıcığımız var. Abimiz burada. Selam da gönderdi sizlere arkadaşlar. Yolumuza devam ediyoruz elbette ki. Göstermiş olduğumuz bilgiye istinaden. Motorlarımızla buradayız. Hep beraber şimdi motorumuzun olduğu yere doğru gidelim, ilerleyelim bakalım. Burası İstanbul Bağdat Caddesi dostum. Yeni gelenler canlı yayınımızı beğenebilirler, kanalımıza abone olabilirler. Söylediğimiz üzere bizim motorumuz burada. Keşke dörtlüsünü kapatsaydık. İyi ki de geldik, kapattık dörtlümüzü. Bakalım. Hep birlikte yola çıkacağız. Birazdan. Bende bayrak var. Motorumda yok, evet. Motorda yok, üzerimde var. Motorumda bağlayabileceğim, takabileceğim bir yer yoktu. O yüzden biz de üstümüze bayraklı tişörtümüzü giydik ve yolumuza devam ediyoruz. Göreceğiniz üzere arkadaşlar. Lay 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 lay. Burada da rengarenk bir motorumuz var ama bunu polisler görmesin. Lagaluga yapabilirler. Hep beraber birkaç dakikaya yola çıkmış olacağız. İnşallah. Görmüş olduğumuz üzere. Hep birlikte buradan Edirne Kapı Şehitliği'ne gideceğiz.
Lay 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 lay. Hep birlikte toplanacağız. Bizim de Tekirdağ Kopacı Motor Derneği var demiş. Burası neresi bilmiyorum dostum. Haydi bakalım bakalım. Bakalım lay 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 lay. Bakalım birazcık kayma olabilir. Dakika olarak, süre olarak. Ama bakacağız. Dediğimiz gibi dostlar. Lay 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 lay. Hayalimizdeki motorlardan bir tanesi de A K beş yüz elli Kymco'da çok güzel bir motor. Allah nazarlardan saklasın.
Allah hayırlısı.
Yeni gelenler canlı yayınımıza, kanalımızı takip edebilirler. Kanalımıza abone olup bize destekte bulunabilirsiniz. Beğenilerinizi göndermeyi unutmayın dostlar. Klavye neden bozuk dostum? Birazdan başlayacak yolculuğumuz. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Motorlarımız dediğimiz üzere hala burada. Biz sürüşümüze kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hop, bayrağımızı yere düşürdü. on dokuz Mayıs kutlamaları birazdan hep birlikte gerçekleştirmiş olacağımız sürüşle birlikte devam edecek, başlayacak. Az önce Vosvoslarla birlikte ilerlemiştik. Birazdan da motorlarımızla birlikte yola çıkacağız dostlar. Tabii ki hepimiz öncelikle kasklarımızı takacağız. Daha sonrasında güvenli bir şekilde sürüşlerimize devam edeceğiz. Burada yeni gelen dostlarımız, yeni katılan dostlarımız da var. Dediğimiz gibi her geçen dakika sayımız artıyor. Müziklerimiz açılıyor. Kutlamalar heyecanlı bir şekilde devam ediyor. Neredesin, neredesin?
Alabilir miyiz biz de motorumuz için? Teşekkürler. Evet, bir abimizin burada. Burada motoru var abimizin. Arkasında yangın tüpleri koymuş. Gerçekten aslında hepimizde olması gereken bir şey yangın tüpleri. Herkese tavsiye ediyoruz. Keşke motorlarımızın her yerinde <laughs> bulundurabilsek. Bununla birlikte çok güzel suluğu var abimizin. Nerede, nerede, neredesin sen? Devam ediyoruz, devam, devam ediyoruz, devam, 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 devam. İstanbul Caddesi değil, Bağdat Caddesi dostlar. Devam, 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 devam. Bunlar da, o bunlar da Hyundai. Hyundai kulüp beyler. on dokuz Mayıs kutlamasındalar. Bütün Hyundai'lar. Hyundai'lar gelmiş. Bunlardan da ilk defa gördük yalnız. Neredesin? Neredesin sen? Bak ilerliyor bir tane daha. Motorumuz ilerliyor. Nerede? Nerede? Neredesin sen? Devam edeceğiz, devam edeceğiz, devam edeceğiz, devam edeceğiz. Şimdilik canlı yayınımızı kapatalım dostlar. Kendinize çok iyi bakın.